Sevgili hanımlar merhabalar. Bugün çok keyifli bir çalışmayla karşınızdayız. Sizlerle birlikte çok güzel bir şey yapacağız. Hani şöyle azıcık örgü biliyorum ama güzel bir desen olsun, ustalığımı da göstereyim diyorsanız harika bir iplikle karşınızdayız. Himalaya Everyday Bebe Lux Colors. Şimdi bu nedir? Şöyle bir şey. Dümdüz öreceksiniz ama ip kendi desenini kendisi çıkaracak. Biz bugün sizinle bir örnek yapacağız. Bu örneğimiz minik kızlarımız için güzel bir elbise tasarladık. Ama sadece bununla yetinmeyeceğiz. İpliğimizin tüm örneklerini, tüm renklerini, hangi desen, hangi iplik, hangi renk nasıl çıkacak sizlerle beraber bunu tanıyacağız. Azıcık örgü biliyorum diyorsanız eğer harika bir elbiseyle hemen bitirebilirsiniz siz bu çalışmayı. Sizler de yapmak isterseniz ipliklerinizi alın, hayal gücünüzü de alın. Hadi bakalım YouTube kanalımızda buluşalım. Bugün sizlerle Himalaya Everyday Bebe Lux Colors ipliklerinden güzel bir elbise yapacağız. Burada önemli olan, mesela ben tüketici olarak şunu düşünüyorum. Ben bunu aldıysam nasıl bir desen çıkacak acaba? Bunu hep merak ederim. Sizinle özellikle bunu tanıyacağız. Yani hangi iplikten hangi desen çıkacak ve ben bu desenle ne yapabilirim? Akıllı ip diye geçiyor ipimiz. Yani siz dümdüz öreceksiniz ama o kendi kendine desenini ortaya çıkaracak. Akıllı ip olmasının yanı sıra bir başka özelliğimiz var. Anti-peeling özelliği. Ne kadar yıkanırsa yıkansın tülerme yapmıyor. Bu da çok güzel bir özellik diye düşünüyorum. İpliğimiz için çok önemli. Aynı zamanda anti-peeling olmakla beraber bebeklerinizin tenine, o hassas cildine uyumlu bir nitelik taşıyor. Himalaya Everyday Bebe Lux Colors. Renkleriyle tanışacağız şimdi sizlerle ve renkleriyle tanıştıktan sonra elbisemize başlayacağız. Akıllı ipimizin en önemli özelliği anti-peeling olması demek demiştik zaten sizlerle. Renklerimizin çeşitleri çok fazla. İnternet sitemizden ve Instagram adresimizden de takip edebilirsiniz. Renk çeşitliliğimiz çok fazla. Bu sizin hayal gücünüze kalmış. Ben bazı yumakları buraya getirdim, bazı renkleri, ama esas olan şu. Ben hangi ipi seçersem seçeyim acaba hangi desen ortaya çıkacak? Mesela ben bunu çok sevdim. Bununla başlayacağım zaten. Bakın şu çok hoş, çok güzel pastel desenler ya da bu bir sonbahar konseptli bence uygun olur diye düşünüyorum. Yaptığınız, seçtiğiniz hangi renk olursa olsun farklı farklı desenler çıkacak, farklı renkler çıkacak ve ben örerken şunu da gördüm. Böyle örüyorum. Mesela diyorum ki aa bunu yaptım, hadi bunu da yapayım. Ne kadar eğlenceli, bir tane daha desen çıktı derken bir bakıyorsunuz elbise bitmiş. Ya da öreceğiniz işte hırka bitmiş. Bakın şu da çok güzel. Bu da yine sonbahar için güzel olabilir diye düşünüyorum. Ne örerseniz örün, nasıl örerseniz örün çok harika bir desen çıkacak ortaya. Bu da akıllı ipimizin özelliği. Yine bir diğer özelliği az önce söylediğim gibi anti-peeling olması. Yani ne kadar yıkarsanız yıkayın hiçbir zaman tülerme yapmayacak. Biz hangisini seçtik? Özellikle bugün ben şu rengi çok sevdim. Bununla başlamak istiyorum elbiseme. Burada 3,5-4 numara Şiş demiş. Yine 3,5-4 numara şişle örebilirsiniz. Şu doku çıkacak ortaya. Ben şimdi başlıyorum elbisemi yapmaya. Hadi bakalım sizler de malzemenizi hazır edin. Başlayalım hemen. Benim elimdeki örnek 3 yaş kız elbisesi. 3 yaş için şuradan başlıyoruz. Bakın burada 4 sıra haroşa, 3 sıra, 1 sıra ilmek atılan sıra var. 3 sırada üzerine toplam 4 sıra haroşa öreceğiz. Bu şekilde başlayacağız sizlerle. 3 yaş için ben 80 ilmekle başlayacağım şimdi. Hemen bunu kaldırıyorum. Yeni rengimi seçtim ve seçtiğim iplikle ben 80 ilmek atarak 3 yaş kız elbisesine başlıyorum. Birinci ilmeğimi attım. Başlıyorum. 2, 3. Böyle ben 3 yaş için 80 ilmek atacağım şimdi. Kaç oldu? 5 oldu. 80'e doğru gidiyorum. 80 ilmeğimi attıktan sonra 3 sıra haroşa öreceğim demiştim. Neden haroşa örüyorum en altında? Dönme yapmasın diye. Çünkü daha sonra düz öreceğiz. Aksi halde dönebilir. Etek uçları daha düzgün dursun diye. 3 sıra haroşa öreceğiz. Önce 80 ilmeğimizi bir atalım bakalım. 80 tane ilmeğimi attım. Dedim ya, hiç örgü bilmiyorsanız, sadece hani en temelini biliyorsanız bile bunu yapabilirsiniz. 80 ilmeği attıktan sonra haroşa örerek ben elbiseme başlıyorum. Şimdi ne yapacağım? Burada 3 sıra arkadan önden haroşa örerek elbisemin etek ucunu tamamlayacağım. Şimdi ben böyle başladım. Bu benim birinci sıra haroşam. Biraz tabii sıkı yapmışım ilmekleri. İlk sıralar biraz zor olabiliyor. İlk sıramı haroşa örüyorum. Arkaya yine haroşa öreceğim. Böyle toplam 3 sıra haroşa öreceğim. Sizinle buluşacağız tekrar. Ben 3 sıra, yani bu ilmeklerden sonra 3 sıra haroşa ördüm. Şimdi bakın bir şeye dikkatinizi çekmek istiyorum. Kahverengiyle başladık. Hemen sonrasında mavi ilmekler. Her ördüğümde beni böyle yeni bir heyecan kaplıyor. Çünkü bakalım ne çıkacak ne çıkacak diye merak ederek örüyorum. 3 sıra haroşadan sonra şimdi artık ben düz örgüye başlayacağım ve bundan sonra tamamen dümdüz öreceğim. Yani hiçbir şey bilmiyorsanız düz örgü biliyorsunuzdur. Dümdüz örerek ben elbisemin esas gövdesine başlıyorum şimdi. Dümdüz öreceğim. Maviyle gidiyor ipim. Bakalım neler çıkacak onu ben de bilmiyorum. Heyecanla bekliyorum.
Bu ipimizi örmek oldukça keyifli. Neden keyifli? Tam böyle mavi örüyorum derken, mavinin deseni bitti derken, aa bakın pembe çıkıyor. Pembeden sonra kahve çıkıyor. Farklı farklı renkler, farklı farklı desenler Himalaya sanatıyla buluşuyor. Şimdi ben burada bu kadar ördüm bunu. Şunu yapmanızı isteyeceğim. Bu elbisenin uzunluğuna, çocuğunuzun boyuna, bedenine göre değişen bir şey. Koltuk altında 3, 2, 1 diye biz bunu keseceğiz biraz daha yaptıktan sonra. Yine yaka oyuntusunu isterseniz kayık yaka şeklinde, isterseniz bisiklet yaka şeklinde de verebilirsiniz. Ama benim seçtiğim ipin deseni bu ve ben bunu çok beğendim. Özellikle tülermeyecek olması ayrı bir keyif diyorum. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken bir başka nokta var. Siz bunu böyle devam ettirin. 3, 2, 1 diye kesin. Yakayı da yapın. Önü bittikten sonra arkasına yeni yumağımızla nasıl başlayacağız? Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Bu arada bir tavsiye, bir yumaktan önünü, bir diğer yumaktan arkasını, yani toplam 2 tane yumak yeterli olacaktır bizim elbisemiz için. Aynı yerlerden başlayabilmek için de bizim için ideal olacaktır. Şimdi siz bunun önünü örün, ben de öreyim ama arkasını nasıl başlayacağız? Arka tarafı nasıl öreceğiz? Biraz da bunu konuşalım sizinle. Arkasını yaparken yine 80 ilmekle başladım. Ama yeni yumağımda şuna dikkat etmem gerekiyor. Her ne kadar akıllı ip olsa da bizim takibimizde olması tabii ki önemli. Bakın kahveyle başlamış, kahve kremle başlamış ya şurada önünde. Yine kahve kremle mi başlamış diye bir dikkat ederek örmem gerekecek. Yine aynı şekilde maviyle devam edecekse, bakın maviyle, mavi kremle devam edecekse bunu denk getirmem gerekiyor benim örerken. Bunu denk getirdiysem, zaten bir kere denk getirdiysem ki oldu. Bakın bunu ben daha sonra ördükten sonra böyle diktikten sonra bu böyle devam edecek. Bir kere denk getirdikten sonra zaten aynı hizada aynı desenle akıllı ipim şu şekilde devam edecektir. Bu şekilde yürüyecektir. Şimdi bizim esas ilk örneğimizdeki elbisemize bakacak olursak eğer neler yapılmış? Elbisemiz çocuğumuzun boyuna, bedenine göre örülmüş. Ben de yaklaşık şu kadar ördüm. Şimdi yine devam ettireceğim. Buradan kol kesimi yapılmış, bakın görüyorsunuz. 3, 2, 1 diye kol kesimi yapılıyor. Yapıldıktan sonra şuraya kadar şöyle oyuntu yapıldıktan sonra yine buradan düz örgüyle devam ediliyor. Yakam, burada bisiklet yaka var. Bu desende belki kayık yaka da olabilir. Tercih edebilirsiniz. Bu sizin tercihiniz. Ama şöyle bir yaka oyuntusu bizim çocuğumuz için ideal olacaktır. Üzerine böyle çiçekler yapılmış. Bu çiçeklerle ilgili de yine farklı farklı çiçek çalışmalarımız vardı. Diğer videolarımızdan bakabilirsiniz. Farklı aksesuarlar da yapabilir. Yine sizin zevkinize kalmış olan bir şey.
Eğer isterseniz kol dönüşlerini bu şekilde ilmek çıkararak da yapabilirsiniz ki dönmesini engellemek için biraz daha ideal gibi olabiliyor. Bazen tığla ilmek kaydırma yoluyla da yapılabiliyor. Düzgün duruşuna siz karar verebilirsiniz. Yine bu da sizin zevkinizle bağlantılı bir şey. Ben diğer ipliklerimizin de diğer desenlerini de tavsiye ediyorum. Özellikle şu pastel renkler benim favorim. Tabii bu da daha farklı, daha canlı oldu. Tamamen sizin zevkinize, hayal gücünüze bağlı olan bir çalışma oldu bu. Himalaya'nın sanatı ve sizin zevkiniz birleşince çok güzel çalışmalar çıkacaktır ortaya diye düşünüyorum.
Elbisemiz bitti. Harika bir tasarım. Neden? Dümdüz örüyoruz. Çok güzel, çok farklı desenler çıkıyor ortaya. Videomuzda da zaten bütün renkleri, bütün desenleri sizinle gördük. Sizler de artık hangi rengi seviyorsanız, hangisini tercih ediyorsanız onu tercih edip örebilirsiniz, bizimle paylaşabilirsiniz. Haftaya bir başka projede tekrar sizlerle buluşacağız. Şimdilik hoşça kalın, sevgiyle kalın.